Merhaba değerli izleyenler, Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. Sakin, nezih, elit bir yerdeyiz. Buradan liman yolu Adnan Menderes Bulvarı'na yüz metre mesafedeyiz. Sağlık ocağı, semt pazarı, süpermarketler, her şey buradan yürüyerek ulaşabileceğiniz noktada. Buradan tüm istediğiniz plaja ve koylara da araç ile beş dakikada hiçbir trafiğe aşağı takılmadan gidebileceksiniz. iki buçuk kilometre mesafeyle denize uzaklığımız var. Çarşıya, pazara her yere yakın olduğumuzu söyledik. Burada çok güzel bir villamız var değerli izleyenler. Bu villamızın iç ve dış tadilatı bitmiş. Komple yenilenmiş harika bir villa. Ön cephe müstakil havuzlu. Yavaş yavaş villamıza girecek olursak hem basamaklı hem de rampayla villamıza geçiş sağlayabiliyorsunuz. Demir kapılarımız var. Burada bizim iki tane villamız var. Biri arka cephe, biri ön cephe. Bizim villamızsa ön cephedir. Bu havuz kendine ait müstakil havuzdur. Arka cephenin de kendine ait müstakil havuzu bulunuyor. Balkonlarımız ve terasımız çok geniş. İç ve dış tadilatının yapılışı gerçekten çok güzel. Çünkü e, iç tadilatında kullanılan malzemeler çok kaliteli. Girdiğimizde yer fayanslarımıza kadar her şey değişmiş ve havuzun bakımı, mermerleri komple yeni baştan yapılmıştır değerli izleyenler. Burada çeşitli oynamalar yapabilirsiniz. Hemen yan taraftaki villa gibi cam balkon yapabiliyorsunuz. Ve bizim buradan havuz kısmından, balkon kısmından da salon ve mutfağımıza geçiş yerimiz bulunuyor. Efeler Mahallesi'nde çok güzel bir villa. Hem konum olarak hem fiyat olarak hem de cephe olarak gerçekten güzel bir villa. Bu villayı kaçırmamanızı öneriyorum. Herakliye Gayrimenkul olarak sizlere hep uygun portföyler çekiyoruz. Bu portföylerimiz de bunlardan bir tanesi. Balkon kısmından devam edecek olursak yine balkon kısmımızın yer fayansları da tekrar yapılmış, baştan yapılmış ve güzel de bir fayans seçilmiş değerli izleyenler. Bizim balkonun haricinde buradan da geçebileceğimiz merdivenli dış kapımız bulunuyor. Güneşi alıyoruz. Güney cephe, güneş almama gibi bir sıkıntımız yok ve salon mutfak kısmımız oldukça büyük. Dilenirse ayrı mutfak bile yapılabilir. Görmüş olduğunuz gibi e, kullanılan avizeler, boyası, yer parkeleri, mutfak komple baştan aşağı değişmiş. Söylemiş olduğumuz gibi siz bu kirişlerden, yani buradaki kirişten komple isterseniz salonu, mutfağı, tuvaleti ve yukarıya doğru çıkan merdiveni ayırabilirsiniz. Ama böyle de çok daha rahat ve güzel durmuş. Burada buzdolabı makinesi yerimiz, fırın, bulaşık makinesi yerlerimiz ayrılmış. Oldukça büyük raflara sahip. Taşlarına kadar her şey değişmiş durumda.
Salon mutfak kısmından haricinde burada bir de girişte kullanabileceğiniz W C lavabomuz mevcut. Bu W C lavaboda termofison takılmış. Bütün villayı sularını ısıtabilecek büyüklükte güzel bir termofison. Siz ben burada W C tuvalet olsun istemiyorum diyorsanız bunları kaldırıp burayı kiler olarak da kullanabilirsiniz değerli izleyenler. Merdivenlerimizden çıkarken oldukça geniş bir merdivene sahibiz. Yeni tip villalarda bu kadar genişlikte balkon, merdiven ve odalara sahip olamıyoruz değerli izleyenler. Eski tip bir villa olduğu için eski imardan yararlanılmış. Eski dediğimizde bakmayın, hani on on iki yıllık bir villa değerli izleyenler. Sadece iç tarafı değişmiş ve görmüş olduğunuz gibi giriş katta W C lavabonun haricinde bir de orta katta ana banyo W C lavabomuz bulunuyor. Burada klozetimiz, duşakabin alanı oldukça geniş. Havalandırması, yer ve duvar fayanslarımız da yine bu villaya şıklık katmış. Aynalı dolabımız görmüş olduğunuz gibi. Oldukça güzel bir banyo. Buradan da hemen sol tarafa baktığımızda harika bir oda değerli izleyenler. Girdiğimizde bu odanın balkonu bulunuyor değerli izleyenler. Ön cepheye bakan günü güzel geniş bir L balkonumuz var. Hem ön cepheye hem yan cepheye hakimiz. Görmüş olduğumuz gibi. Buranın arka tarafı da satılık. İsterseniz ben ikisini birden almak istiyorum, iki aile olarak oturmak istiyoruz derseniz arka tarafında alabilirsiniz. Buradaki ikinci odamız. Bu ikinci odamız da yine ön cepheye bakıyor. Tüm her şeyi aynı değerli izleyenler. İkinci kata doğru çıkarken yine geniş güzel merdivenlerimizden çıkıyoruz. Ve bizim hem odadan hem de buradaki hol kısmından terasa çıkışımız mevcut. Yani bazı villalarda terasa sadece yatak odasından çıkılıyor. Öyle de yatak odası kullanılmıyor pek. Fakat burada üçüncü yatak odamızı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ebeveyn banyosu da mevcut.
Yine her şeyi yeni baştan değişmiş. Duşakabini, klozeti ve tüm her şeyi değişmiş ve havalandırmalıdır değerli izleyenler. Penceresi de mevcut. Yine oldukça büyük bir yatak odası. Böyle hol kısmından terasımıza çıkalım. Terasımız da yine oldukça kullanışlı. Yer fayansları komple yeniden değişmiş. Boyası badanası yapılmış. Güzel bir villa terası. Ve buradan da bakacak olduğumuz zaman önümüz komple açık. Ferah, güzel, esintili bir yerdeyiz. Yani yaz kış burada çok güzel hayat sürebilirsiniz. Şu an güneş öğleden sonraya doğru gidiyor. Biz sabah güneşini alıyoruz doğudan ve güneyden. Sonra burası gölgeye düşüyor. Siz de hem bahçe kısmından hem de teras kısmından çeşitli aktivitelerinizi yapabiliyorsunuz. Tekrar bir baştan aşağı gezelim. Fiyatımız üç artı bir villa Efeler Mahallesi'nde. Semt, semt pazarına, sağlık ocağına, süpermarketlere çok yakın. Fiyatımız beş milyon iki yüz bin değerli izleyenler. beş milyon iki yüz bin T L'ye güzel bir villaya sahip olabilirsiniz. Siz de aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri aramayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Sizlere genelde uygun portföyler sunduğumuzu söylemiştik. Siz de hemen bu portföylerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Güneydoğu cepheli Fırsat Villa beş milyon iki yüz bin T L. Gerçekten gelip hem yerinde hem de mevkisini, bölgesini görmenizi tavsiye ediyorum. üç artı bir yenilenmiş tadilatlı villamız. Söylemiş olduğum gibi doğu kısmında şu an gölge düştü. Siz bu güneş biraz daha gittikçe bu bölgede çok rahat bir şekilde yazın serin serin vakit geçirebilirsiniz. Kışınsa görmüş olduğunuz güneşten her türlü faydalanabiliyoruz. üç artı bir Efeler Mahallesi villamız beş milyon iki yüz bin T L alıcısına hayırlı olsun. Hepinize iyi günler.